Ve Büyük Taarruz Koşusu'na katılacak tayların tamamı baktı. Beyaz bayrak havada ve iki bin on bir yılı Büyük Taarruz Koşusu başladı. Bakıyorum Little Gangster ve Sea Super rakiplerinden yaklaşık iki boy sonra koşuya başladı. İlk yüz metrelik bölüm geçirdikten sonra altı numaralı Müdür öne düştü. Liderliği aldı. Peşine son gazi şampiyon Anatoly takıldı. on iki boy kadar gerisinde ekürlerden üç numaralı Don't Stop Me yer tuttu. Onun iki boy kadar gerisinde dördüncü ekibine doğru gidilirken Sea Super yerleşti. üç boy kadar geride beşincilikte Mitiko. iki boy kadar geride Zebani. Onun iki buçuk boy kadar gerisinde Bişem'in ve öndeki mücadeleye dört numaralı Little Gangster'da katılmaya çalışıyor. beş altı boy kadar liderlik temin eden Müdür son bin sekiz yüze gidilirken koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. bir numaralı Anatoly ikincilikte takibini sürdürürken iki boy kadar geride üçüncülükte Don't Stop Me var. Onun dört boy kadar gerisinde dördüncülükte yine aynı ismi izliyorum. Sea Super. bin altı yüze gidilirken Sea Super'ın üç boy kadar gerisinde beşincilikte Mitiko. Hemen sağrısında Little Gangster. bir boy kadar geride ekürlerden sekiz numaralı Zebani. Onun da üç boy kadar gerisinde Bişam'ın şeklinde bin dört yüze doğru altı numaralı müdürün uzak farklı liderliğe gidiyoruz. bir numaralı Anatoly ısrarlı takibini sürdürüyor. iki boy kadar gerisinde yerini kaybetmedi Don't Stop Me. iki buçuk boy kadar geride dördüncülükte Sea Super. Buralarda beşinciliğe çıktı dört numaralı Little Gangster. bir boy kadar geride iç kulvarda Mitiko. Mitiko'nun sağ arasında Zebani. Zebani iki boy kadar gerisinde Bişam'ın şeklinde bin iki yüzü geçiyoruz. Aradaki farkı daha da açan müdür yaklaşık elli metre kadar koşun liderliğini yapıyor ve son bini de önde geçmeyi başardı. Bir numaralı Anatoly ikincilikte, bir buçuk boy kadar geride Don't Stop Me yerini korudu. Bir buçuk boy kadar gerisinde dışarıdan Little Gangster dördüncülüğe sokuldu. Bariyer dibinde kaldı yedi numaralı Sea Super, onun dışında Mitiko, Mitiko'nun dışında sekiz numaralı Zebani, on iki boy kadar gerisinde sekiz yüz geçilirken Bişem'in sırasıyla son viraja doğru yaklaşıyoruz. iki bin on bir yılı Büyük Taarruz Koşusu'nda altı numaralı müdür uzak farklı son düzlüğe yaklaşıyor. İkincilikte Anatoly var. Anatoly'nin hemen dışında Don't Stop Me. Onların dışından Little Gangster'ın iki boy kadar geride bariyer dibinde Sea Super'ın, pistin ortasından Mitiko'nun, en dış kulvardan Zebani çabalarıyla son dört yüze doğru yaklaşıyoruz. Büyük Taarruz Koşusu'nda son dört yüz geçilirken altı numaralı müdür koşunun lideri, bir numaralı Anatoly ikinciliğe sokuldu. Dış kulvardan Mitiko'nun, aralardan üç numaralı Don't Stop Me'nin çabalarıyla son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Farklar hızla azaldı. bir numaralı Anatoly yürüdü. Geldi, müdür yakaladı, yapıştı, ondan liderliği almaya çalışıyor. Müdür direnmeye çalışıyor. Dışarıdan Don't Stop Me gelmeye çalışıyor. Son şampiyon Büyük Taarruz Koşusu'nda da birinciliğe koşuyor ve bunu başarıyor. Müdür ikinci, Don't Stop Me üçüncü, Sea Super ve Mitiko dördüncülük için yakın arayla bitirisini geçiyorlar. Günün beşinci koşusunu İstanbul'da Sayın Osman Atlat'ın sahibi olduğu bir numaralı Anatoly Halis Karataş'la kazandı.